Üç.
Ee, geçen videomda bir tane arkadaşım çalım videosu atabilir misin demişti. Ee, onu kısaca yapacağım şimdi. Eğer bu videoyu izliyorsa ilk çalım hareketini göstereceğim. Topun altına şöyle rakip koşarken aşırtmak. Biri bu. Şimdi diğerini göstereceğim. Bir diğeri de şey, böyle karşında bir rakip var, geliyor. Savunmacıyı yana kaydırarak şöyle. Bir diğerleri ne?
Onu bir daha alabilir miyiz? Bir daha alabilir miyiz onu?
Tamam. Bir diğeri de e, savunmacı buradan gelirken savunmacıyı yana kaydırmak. Ya şöyle göstereyim. Üçüncüsü şu. Daha kolay o. Şu şekilde bak. Ayağım buraya bakıyor. Diğer ayağı içe doğru. Böyle zıplayıp gökkuşağı şeklinde rakibin üstünden aşırtmak. Böyle.
Gökkuşağı mı?
Tamam, şimdi diğer hareketlere geçiyorum.
Çok soğuk gerçekten hava. Niye? Niye? Çocuklar giymek istedi ki soğukken. Soğuk. Soğuk. O kadar soğuk. Anne bak, mutlu hale getirdim.
Ama eğer gösterdiğim hareketlere şey içinde kullanmaya çalışırsa şöyle olacak. Diyelim koşarken top orada, rakip oradan geliyor. Böyle. Ya da ayağında topu sürüyorsun. Durdurdun, Yaklaşmasını bekledin. Ya da koşuyorsun diyelim yine. Şöyle topla. Direkt geliyor. Olmadı. Aşırtmalı. Hafif. Veyahut da şöyle.
Anne,
Zeynep bir gelsene.
Tamam.
Bir tane daha çalım göstereceğim.
Tamam. İçeriden ayakkabı.